Oba. Oy, hem zırhı hem de şeyi.
Aynen.
Oy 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 tamam. Ben diğerlerini at, diğer kılıcı atıyorum, karışıklık olmasın.
Benim dursun ya. Bak şu tuşa sakın basma.
Ne?
Şu tuşa sakın basma yukarıdaki.
Neye?
Şuna şuna.
Neden?
Başa dönersin.
Vuy. Tamam basacağım.
Bas. Hadi bas.
Yok yok hadi. Burada ne var lan?
Blaze Allah.
Allah, ben bunları bunları hiç vurmamamız lazım ama burada nasıl olacak işte.
Ne yapmaman lazım?
Bunlara vurmayasak ateş etmiyor, ateş etmiyorlar da.
Hayır ediyorlar.
Yine mi ediyorlar?
Evet. Adam boşuna su boşuna su koymamış buraya adam.
Allah. Oğlum bir çakışta tek şey atıyor lan. Allah.
Kaç kaç dinlen biraz ara sıra. Koşunca can da dolmuyor da. Hit şeylik yapacaksın artık. Matrix Matrix olacaksın. Hep sana dal, çoğu sana dalıyor. Canın canın dolduğu an dal. Bak.
Yardım et.
Oğlum nasıl yardım edeyim? Benim canım da az. Bak benim gibi yap. Koşma. Böyle yürüyerek kaç.
Öyle yapıyorum da hepsi bana doluyor.
Bana da dalıyorlar.
Al işte. Aa öldüm. Al işte ya.
Blaze Ümit'i Umut'u kızarttı. Lan zaten bu, burada doğdun zaten oğlum.
Ya ben Allah!
Gel burada doğdun gel.
Hani ya? Ana burada doğmuşum la. Ben ne diyorum karşıda mer- Oha bu merdiven ne kadar yüksek. Bunlar bizi çıkana kadar öldürürler. Hepsi sana
Merdi merdiveni alabilsek.
hepsi sana doluyor.
Bak hepsi bana dalarken sen onlara dal. Gel.
Hmm.
Bak ben sana doğru getirtmiyorum onları. Ben diğer tarafa doğru getiriyorum onları.
Hı?
Allah'ım öldüm.
Hadi bak hadi bak temizledim hadi. Koş koş koş.
Kolay değil. Altı tanecik daha hadi lan. Ben, ben de alıyorum öyle.
Dal sen dal. Bak senin tarafa doğru getirtmiyorum zaten.
Oğlum vurmuyor lan. Vuramıyorum. Heh vurabiliyorum artık.
Hadi bak. Allah. Aa buradan ne biçim çakıyor?
Hadi öldün mü?
Evet. Oğlum ben direkt aldım. Bir de vursaydı en başta vurmadı.
Ya al işte ya. Ateş olmasa.
Yani böyle.
Ay.
Zehir atsalar daha iyi lan.
Vallahi.
Zehir yine küçük bir can bırakıyor.
Bak hep benim tarafa doğru baktırtma.
Aha.
Başka diğer tarafa git, arkalarından da alacağım.
Bir tane var, bir tane var zaten. Bir tane öldürmemiz lazım.
Onu da ben öldürürüm şimdi. Ha ölmüyorum.
Tamam. Öl.
Su.
Tamam, ben merdivene gidiyorum.
Çabuk ol.
Atamıyorlar lan herhalde bana.
Atıyorlar.
<laughs> Gel.
Hadi. Allah vurdular. Ne yapacağım ben?
E gel.
Bu ölürsen
Regenerate yap. Onu, ha.
ne verdi lan? Bir şey vermedi bu.
Lan! Vurdu, bana da vurdular. Gel oğlum, alsana.
Lan elmas kılıç.
Ya al al, bir daha al.
Ha, yok lan kas. Tamam oğlum, pantolon geldi kasmış.
Tamam hadi gel. <laughs> Adamlara bak, karşıdakilere.
Oradan vuruyorlar ya.
Vurdular mı? Allah gel bak bak. Sakın vurma, bir dakika dur. Heh dal. Çoğalmadan dal bunlara.
Sen dikkatlerini dağıt. Bak dikkatlerini dağıttım, hadi arkadan arkadan.
Bunlar daha, bunlar Blazer'den daha kolay bence.
Oha canım bitti.
Daha çok, daha çok vuruyorlar ama daha kolaylar.
Allah. Ben diğer, ben diğerlerinin orada ölürsem ne yapacağım? Geri gelemem de buraya. Aa öldüm. Korktuğum başıma geldi. Sen de mi öldün?
Hayır ben ölmedim.
Sen ölene kadar bekleyeceğim ben.
Checkpoint dedi lan. Hayır oğlum, akıllı mısın? Gel şuraya.
Merdiveni yaptın mı orada?
Hayır, daha, bir tane daha öldürmem lazım.
Öldür geliyorum. Merdiveni yap.
Ya gel gel, öldürdüm, gel koş. Şunların dikkatini dağıt hemen. Merdiveni almam lazım.
Ateşler var burada, ateş.
Öldüm. Gerizekalı, senin yüzünden öldüm.
Lan çık. Ateşlerin oradan geliyor mu?
Arkandayım.
Heh. Can nerede? Can bu mu?
Bak, bak sen önden git hemen, bir tanesine vur, şeyi topla.
Bu yok.
Zaten sen kaçınca onlar senden yavaş koşuyor bak. Bekle lan. Bekle bekle, canım da olsun.
Bak. Adam buraya geldi.
Tamam dal. Sen dal.
Burada öldüreyim mi lan?
Dal dal.
Burada öldüreceğim.
Lan vur vur. Koş koş.
Lan vuruyorum, dur canım az. Adamlar burada.
Lan. Oğlum öldürmemize gerek yok. Merdiveni alacağım ben hemen. Koşsana sen.
Sen şunların üstünden atlasana. Onlar bana...
Ya salak, peşime gelecekler. Onlar benim peşimde şu an. Hadi. Ya Umut bak.
Abi hepsi burada, hepsi.
Ya olsun koş. Az önce de öyleydi, koş.
Tam bir dakika. Aha.
Bunlar benden yavaş koşuyorlar desem. Aha öldüm işte ya. Ben bu ateşlerin buradan nasıl geçeceğim şimdi?
Artık burada doğacağız zaten. Lan bunlar da çıkıyor yukarı. Gelin lan hadi, gelin lan.
Geç. Ya bence biz bizim diğer servere mi girseydik ya?
Ya yok oğlum, güzel bu. Sen bilmiyorsun hiçbir şey.
Abi adamlar bana vuruyorlar.
Herkese vuruyorlar.
Vuy vuramadılar lan hiçbir tane. Bir tanesi bile isabet etmedi de Allah buraya çıktım isabet etti, şansa bak. Adamlar aşağıda vuramadılar, burada vurdular ya. Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi?
Hadi hadi koş koş. Ya geçersen oğlum çok korkaksın. Koşsana sen.
Lan oha, oradan arkamdan ateş vuruyor.
Ya gel hadi gel. yirmi birinci yerdeyiz Allah'ım.
Be
Yok lan on ikiymiş. yirmi bir yükleniyor burada.
Buradan birisi bana Skype'tan bir şey yazdı.
Ya Umut hadi hadi. Bakarsın sonra hadi. Neye uyuşuksun var ya. Hadi hadi oğlum. Video sana girmiyor hadi. Lan Umut gerizekalı mısın sen?
Ha.
Skype'a nereden bakıyorsun sen, gerizekalı mısın? Allah'ım mal bu, yemin ederim mal bu çocuk.
Geldim lan.
Allah belanı versin lan sen. Hadi koş koş. Bir dakikada bile beklersen bundan sonra hadi koş.
La burada adam var, ben buradan nasıl çıkacağım?
Çıkarsa onlar benim peşimde.
Heh, çıkarım. Heh, çıktım. Oha adam da çıkıyor benimle beraber. Ya bir tane kask hala vermediler ya. Full elmas dizdik hala bir tane kask.
Ben gidiyorum hadi gel. Bekleme hemen gel. Enderman. Gözlerine bakma, aşağı bakarak vur bunlara. Ben bunun gözüne baktım yanlışlıkla. Bal kabağı verseydi şu an kafalıktan daha çok işe yarardı. Bakıyorum lan yüzünüze, ne oldu, ne yapacaksınız?
Işınlanıyorlar.
Evet. Bunların özelliği o zaten oğlum. Yere bakarak vur bunlara. Canın da olsun lan.
Allah gittim. Gözlerine baktım.
Bunların kolay yanı canın dolmasına izin veriyorlar.
O da biraz vermiyorlar.
Veriyorlar.
Öldürene kadar vermiyorlar. Bunlar dalmıyorlar.
Yani. Gözüne bakınca dalıyorlar.
Aynen bakmayınca dalmıyor. Tek kılıçla vurunca dalıyorlar normalde.
Aha öldürdüm direkt lan. Adamı iki kere vurdum yanlışlıkla.
Benim ben can dolduruyorum ha. İyi misin sen orada?
Ben de dolduruyorum.
Zaten
Arada sırada vuruyorum ama adama.
bana baksana ben ne yapıyorum? Bakmayayım diye gözlerine.
Ben yukarı bakıyorum.
Bana baksan bak bak duvara bakıyor. Aynen ha, ben niye yukarı bakmıyorum? Vay yukarısı güzelmiş ha. Adam güzel yapmış.
Oğlum ya şu Enderman çok kaçtı. Lan kaç tane geliyor peşimden?
Allah gözlerine baktım.
Ben de baktım herhalde az önce. yedi tane daha lazım.
Bakayım canım.
Şok.
Yok lan bakmamışım ben, dalmıyorlar bana.
Ha tamam. Şunu bir keseyim bak.
Canım Allah. O ses ne ya?
<laughs> Hada hada hada. Öldüm lan o. Lan hoş. Bakıyorum lan, hadi gelin hadi bakıyorum hadi. Gel. O kadar mı çirkinsiniz yani?
Oha adam havaya uçtu.
Oğlum ben oyunun sesini kısacağım.
Neden?
Çok sesli.
Benim şu an kapı, kısık kapalı hiç ses gelmiyor.
Ha, yok lan o kadar değil, azıcık gelsin. Ya dalacağım şimdi hepsine var ya.
Aynen ha biraz açayım ya.
Hadi hadi iki tane daha öldür çabuk. Hadi su bir tanesini de sen öldür hadi.
Tamam be.
Öldür çabuk.
Şunu alayım bari. Yok lan o biraz geride. Şunu alayım can sıkıntısından. Ne lan lan ne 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 ne. Ha be artık bunlarda merdiveni çok rahat yaparız. Bunlarda yapmak kolay.
Aynen. on beş tane merdiven yuh be.
Beş tane merdivenle nasıl çıkacağız?
Ama on beş on beş.
Ha. Diğer oyuna da yeter mi? Yok yetmez. Bunlar ona göre verilmez. Karşıdaki ne lan?
Kask. Kask verdi.
Hele şükür. Ne kaskı? O elmas verdi bir de.
Benim öldürdü, benim vurduklarımdan veya başkası bir tane Enderman buraya gelmiş.
Valla.
Oha, Wither Skeleton. Gel gel. Bunlar daha daha zor. Şu Enderman'leri öldürmemiz lazım.
Neyler?
Gel hadi gel. Dal şuna.
İskeletler mi daha zor?
Bunlar ama ce- cehennemdeki iskeletler.
Valla.
Baksana boylarına, hayvan gibiler. Bir de bunlar Wither etkisi yaratıyorlar. Canına bile canını göremiyorsun.
Allah'tan kaçtılar ona baksın.
Ne?
O, ne oldu lan benim can? Kaç oldu?
Ya herkes de öyle. Bitmedi aslında. Canını göremiyorum. Zehir gibi bir şey yok.
Yo ben görebiliyorum.
Videoyu kapat.
Neredesin?
Geri döndük. Bir kısa bir süre aradan sonra.
Sen neredesin bu arada?
Oğlum o kapıştığımız yer. Doğru lan, biz bunları açmıştık. Lan biz bunları açmıştık. Neden gitti? Merdiven aldın mı sen?
Yo.
Ben
Sen baksana bir.
ben seni
Ha gördüm lan. Yer açılmış burada, merdiven değil.
sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Heh tamam. Bitti. Umut gidebilirsin artık hadi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.